Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar, hayırlı hayırlı günler arkadaşlar. Kütahya'dan, köyümüzden hepinize sevgiler, selamlar. Değerli takipçilerimiz, İzmir'i gezdik, dolaştık. Oralardaki işlerimizi gördük, davetiyeleri dağıttık. Oradan da başlayarak e, İzmir'den Kütahya'ya kadar köy köy, şehir, e, ilçe ilçe dağıtarak köyümüze geldik. Şimdi Ülker Hanım'la yarış başlıyor. Ne yapıyoruz Ülker Hanım, ne yapacağız?
Bugün biz domates, biber, patlıcan dikeceğiz.
Dikeceğiz.
Neydi o? Domates, biber, patlıcan.
Biber, patlıcan. Burada çok güzel bir şey bitmiş. Bu ne olabilir Ülker Hanım?
Bakın. Ee, kabak, bostan ama terste bitmiş.
Kabak. Evet. Aşılarımız da bu arada tutmuş arkadaşlar. Yapraklanmışlar.
Çok güzel olmuş. İnşallah kurumaz. Ağustos
İnşallah kurumaz ya. O kadar tuttu ya.
kaçı tuttu bilmiyorum da.
Sırayla bakacağız yani.
Ha.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ben domates şu işesini bir edeyim değil mi?
Tamam. Önce bir domates dikelim. Dom Heh.
Patlıcan diken. Ot kaynıyor biliyor musun?
Domates, biber.
Ot.
Evet, ot kaldı. Bundan sonra havalar biraz ısınmaya başladı ya.
Ot kaynağı.
Doğaldır yani.
Aynı İzmir'in şimdiki hali gibi olur.
Heh.
Ot kaynadı. İnanın arkadaşlar, ben de bunu çapalayayım da önce aşılanacakları aşılayan.
Evet.
Fideler insan organı gibidir. Biraz açıkta kalırsa kökleri kurur. Suya ıslattık, akşam geldik. Ha, şurada bir şey var. Ne o? Şu.
Ot kök.
Ha, parlak gibi gördüm de sanki.
Aha bak. Yok, aha bak.
İşte bunlar var ya, şey otu.
Bunlar bitecek galiba. Şuna değmeyen, bunu burada kırmaya.
Sarmaşık böyle kökü bu kadar oluyor, dalı da uzun oluyor. Şimdi fideleri dikeceğiz. Ee, şu Sarayköy'müş, Tepeköy'müş oralara kart dağıtmaya gideceğiz. Gerçekten işimize yetişemiyoruz. Bu sene Ramazan ayında çok cami cami gezemedik. İftara, iftara insan falan çağıramadık arkadaşlar. Ee, yani şey hep düğün hazırlığı, e, düğün işleri, duvak yapımları, şunlarla bunlarla uğraştık. İnşallah başka Ramazanlara kavuşursak böyle e, geçen sene her sene iftar hazırlıkları, ister iftar yemekleri oluyordu, gidiyorduk, geliyorduk. Çağıranlara da gidemedik, çağıramadık da çünkü bir İzmir'e koş, bir bura düğün hazırlığı, bir Ortacı köyüne git, böyle böyle vakit geçti. Allah bugüne kadar getirdi.
Evet.
Bakalım bundan sonra neler gösterecek Rabbim. Düğünümüze de çok az zaman kaldı ya. Kaç gün kaldı Şahin?
Beş gün var.
Beş gün var. Bunlar çok işe ya. Böyle gübreler yumuşamamış.
Ondan suyla yumuşak, su verdik çünkü.
Ya bu çapa batmıyor biliyor musun?
Sana baş ver o zaman. Sana
Aa yok, sana da batmaz. Şey bu. Bostan çapası ya.
kabaş çapa. Ha.
Ha. Ben o zaman şu karıkları da koyan mı?
Bir de bu.
Şu garıkları eriyor.
İçini kabartıyoruz arkadaşlar. Şimdi tersle beraber hayvan gübresiyle. Şöyle. Toprak havalansın. Biraz erken mi dikiyoruz bilmiyorum ama inşallah don vurmaz.
Mis gibi fesleğen koktu ha.
Ee,
Doğum vurur mu acaba?
şansımız artık. Geçen sene iki üç Mayıs'ta başlamıştık değil mi Ülker Hanım dikme?
Geçen sene ben dört Mayıs'ta diktim.
dört Mayıs'ta.
Ama yine de soğuk vurduydu.
Vurdu muydu?
Oluyor ya.
Şansımıza galiba.
Şansa da ya.
Bayramdan sonra, düğünden sonra çok ben duramam galiba.
Şu sen çekime gidersin.
Onun için kamera çekimleri var arkadaşlar bayramdan sonra. İhale Ülker Hanım başına kalmaması için erken dikiyoruz yani.
E gene kalacak.
He?
Gene kalacak. Daha son aşıla, çapala, bostan dikin.
Yaparım ben onları. Sen dikilecekler dikelim.
E kalsın, benim de çekimim var ya.
Tamam.
Şahin, bir daha sürsek mi ki bu yeri?
Ey. Süren.
Nasıl biliyor musun?
Heh.
Gel bir hak vereceğim ha. Böyle mıkır mıkır ot kaynamış da.
Süreyim ben mak makineyi takayım.
Çapala, acaba çapalayınca gider mi ki?
Yok yok sür vereyim iki dakika ya. Karıştırıverin.
Ha bir de düşündüm bak ne biliyor musun?
Heh.
Çapalayacağız işlerini zaten.
Heh.
E sürülmüş gibi olacak ya o zaman.
İyi o zaman.
Ha düşündüm bir de şimdi. Ha. Böyle nasıl biliyor musun?
Heh.
Sanki pamuk kaynar gibi. Bizim buradaki kirazlar çok çiçek açmadan soğuktan yaprağı oldu, gördün mü?
Ha. Evet.
Ama Küplüce'dekiler çok güzel.
Orada çok açmışlar.
Az soluk alıyor.
He.
Şahin de yerini iyice kabardı veriyor. Bir çapaladıydık orayı biz de. Bunlar patlıcan fidesi. Az az dikiyoruz bu sene. Hakkından gelemiyoruz ya arkadaşlar. Güzel oldu, güzel. Bulgur gibi. Şimdi şamandıra tıp tıp yapıyor.
Çok kaşlarına şey olmasın da. Kaşları geçiyor. Tamam öyle iyi. Yoruldum yeter. Üç karık domates anca çıkar Şahin bence. Halil mi diye baktım da Halil değil. Hadi bakalım. Ya Allah bismillah. Biz Rabbimin kapısını atalım. Arkadaşlar fide aşılama mevsimi. İlk bizim bahçede, yani herkes aşılamıştır tabii de. Biz bahçemizde ilk defa aşılayacağız. Şöyle koyayım. Acık patlıcanlar seyrek olması gerekiyor. Dal atıyor ya koca koca. Koca koca dal atıyor. Toprağa diktiğimiz gibi hemencikten su vermemiz gerekiyor. İnsan organı gibidir bu. Fidele. Yani böyle bakılması lazım. Gübreler biraz şey de sert. Onları da dövüyoruz. Arkadaşlar. Hiç sormadık nasıl patlıcandır diye Şahin.
Sordum.
He.
Topan değilmiş, uzunmuş.
Topan değilmiş değil mi?
Ha.
İyi ya. Olsun da. Topanı, topanı da iyi oluyor gerçi közleme de uzunu da iyi oluyor. Ters mi atacaksın?
Ben saçacağım işte çapalayın açık havası olsun. Ters de getirmedik hemen o da ters onu atlayacağım.
Abla.
Bak çıkınca getiririz daha.
Domatesleri bir ciziye edin dediler bize ama biz doğru mu ediyoruz? Şahin karı ediyor. Geçen sene daha farklı ettiydik.
Evet.
Hani mi yenge şimdi bak bura yürüme yol edeceğiz. Şimdi buradan yürünecek.
Doğru mu sence?
Doğru ben de bıraktım.
Ha, neden biliyor musun? Geçen sene böyle yapmadık. Karıklar birbirine girdi hep.
İşte böyle ben de bıraktım. Yani kaç kaç mı gitti ettim ben de.
Hı.
Ben böyle ettim. Böyle ara bıraktım. Birini çektim.
He, buradan yürüme yolu bu.
He.
Yürüme yolu. Bunlar bak bir artı bir, bir artı bir.
He, ben de öyle ettim. Böyle
Abla güççü yettim derken neresinden bahsediyorsun?
Hani yatırıyorsun ya.
ben bunları
Hayır şey bu kadar yığmamış. Hemen öyle öyle tart etmiş,
yığmadım. Yani o yığsın
Yenge
aralamış.
fark etmez.
Böyle.
geçen sene yığmadık ya. Bu karı su yardı ona geçti
Yara
Aa, şöyle
yani. Ha.
iyi ya.
yürüdüğümüzde bu yine
Ha, bu
Yine
kendi aşağı diyor.
yasılıyor yağmurla falan aşağı yani.
Benim suyum az, sizin çok.
Ha, bizim dinamo attırıyor ya.
Bizim parmak gibi su akıyor.
He.
Dinamo kuyuda bu sene çok var.
Hakkından gelinmiyor vallahi,
Şey
Ee,
oyduruyor yani.
on beş dakikada buradan orayı suluyor.
senin toprak çok, bizim kayır.
He.
Abla toprakta taş.
Şey,
Bak ne kadar hayvan gübre sattım gözünle görüyorum.
Çok sıkı, sen böyle olduğuna bakma.
Sen bunu bu bakın bu.
sıkı olsun o sıkı da yine de bizim şakır şakır.
Düşüyor, sürdük, o kadar böyle yumuşadı yani.
Gayran. Gayran ya bizim oracıkta.
Kayran toprak
He.
Ee, bu bunlar azıcık daha toprağa değil.
kayran olunca. Ha.
Bizimki azıcık.
Kız abla koşturmaca üç gün kart dağıttık. Dün akşam namazı Simav'ı çıkacağız. on dakika var artık Karamançı'da. Çorba içtik, açtık orucumuzu. Koşa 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 geldik. Pazarlarda terefı kıldık. Pazarlardan koştuk geldik. Burada yattık, safurda kalktık. Safurdan sonra arabanın işini boşalttık. Ondan sonra buraya yendik. Ha bunları ediyoruz.
Az kaldı. Azıcık iki gün azıcık daha koşturdum bayrama da ondan sonra işim biter uğraşlar.
Evet.
Ya.
Düğüne gidersiniz ondan sonra.
Ondan sonra da Şahin'in çekimi var. Ben de buralarda uğraşırım Gay ablaya.
Öyle.
Öyle niye hani sizler ne göremedik kusura bakma.
Hmm.
Hani bu sene Ramazan yemeğine ne çağıramadık inan ki.
Hiç kimseyi çağırma. Hiç yine çağırıyor Gülsüm'ü öyle yiyor. Akşam yine toplandık yedik ya.
Öyle değil de hani öyle bir toplu istiyordum da yapamadık abla koşturmacı.
Biz kimseyi çağıramadık bu sene. Kimseye de gitmedik yani. Bir Gülsüm işte Gülsüm çağırdı, ona gittik başka.
Ee, dün akşam yine
Bir sizinle oradaydık hani başka da yok.
Tarafından çıkınca dün evvel gün bizim evde içtik çayı. Tarafından çıkınca dün Nazmiye çağırdı orada içtik. Bugün Gülsüm'ün evinde içtik akşam.
Ha.
Hmm.
Tarafından çıkınca bir üç gün toplantı yaptık öyle akşamdan.
Ha, evet.
Ben yalnız o gün Bülent geldi dedim. Çağırdım Gülsüm onu çağırıp duruyor.
İyi ya o da heyecanlı.
Bülent iyi olmuş. Dükkanı büyütmüş, yazıhane yapmış.
Yapıyorum diyordu o gün.
Ee,
Süt deposu sütlüğe geleceğim dedi. Şey varım ben de yok dedim.
Ya öyle birini vereceğim. Soğan kurusu işte.
Olmadı.
Not aldıydın günahım. Eken diyorsun oraya şifalar yedim. Domuzlara mı ekeceğim? Domuz
Domuz zekeli olmayınca aldırmadı sana bizi. Başında ağladım bize.
aldı verdi kafasına eke. Şuraya gideceğiz dediler.
Neyse o da gitti oraya gitti. O şeye baktı.
Şimdi bak Alime abla bunun üst tarafı geriliyor.
Neyse.
Bu kıyına da geldin sen. Kalan yeri aşağı yanıyla tepe yani.
Alacaktık gitti adam pahalı dedi. İki milyar
Bu arada
Ben niye demiyorum?
İkisine tutsun ha.
alınmaz.
Alır mı?
Çifte. En az yani ocak yakamayan yetiyor.
Böyle giderse şu an hapis.
Ben yeterim bilmiyorum hani.
Bir de su da lazım. Şeye gittiydik.
evet, suyumuzu faaliyete geçirdik. Dinamomuz çalışıyor. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi suyumuz aktif.
Heh, bak nasıl geliyor şimdi.
Geliyor da bunlar oymasın diye diyorum. Belki de.
Elini tut ortasına parmağını.
Ey.
Parmağın ortasına tut.
Ama o zaman tercih olmaz.
Olu olu.
Enerjiyi şey verelim.
Olur.
Şöyle mi?
Heh.
Motoru zorluyor diyorlar da.
Yok bir şey etmez.
Oley! Oley! Yaz geldi, yaz geldi de. Sular buz gibi, buz gibi. Suyu buz gibi kuyunun kız.
Ee,
İçinden taş çıktı Şahin.
çıkar.
İnan ki taş çıktı. Sorunun içine hani öteki belki girmiş olabilir.
Süpür ülke.
Heh.
Bayram temizliği başladı.
Bayram temizliği, düğün temizliğiydi.
Düğün temizliği, bayram temizliği karışıyorlar işte.
Ha bu. Şuraya. Şuraya. Heh, bir de şuraya. Bu gayırlar nereden çıktı ya?
Taşların arasında.
Hı. Biraz kumlattık ya, bunu da aldıydı.
Ee.
Getir getir getir. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Allah. Allah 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 Allah. Sular ne güzel su. Şuraya iyice su giderse gider. Taş gitsin. Ha. Ha. Getir buraya. Şaka biz görmemişiz orası. Neyse gitsin işte.